Online ileri düzey eğitimi üç gün sürmektedir. Eğitim, internet ortamında Zoom programı üzerinden gruplar halinde verilmektedir. İnteraktif olarak verilen eğitimin herhangi bir zamanında hocaya sorular sorabilir ve anında cevabını alabilirsin. İleri düzey eğitiminde işlenecek olan konular: bir. Mide kelepçe yöntemi. Aşırı kilolu olan danışanlarda uygulanan çok etkili kilo verme yöntemidir. Obezite sınırında olan danışanlarda uyguladığımız bu yöntemle danışanlar altı ay gibi bir sürede yaklaşık kırk elli kilo vermektedirler. iki. Hayat yolu. Bu yöntemle danışana geçmişte yaşadığı problemi yine kendisine çözdürüp geleceğini şekillendirmesini sağlamaktayız. Böylelikle geçmişini geride bırakıp aydınlık geleceğine ilk adımı attırıyoruz. üç. Analiz teknikleri. Analiz tekniği ile danışandaki problemin nerede, ne zaman geldiğini ve neden gitmediğini anlayıp ona göre nasıl tedavi geliştireceğini öğreneceksin. Uygulamalı ileri düzey eğitimi. Uygulamalı eğitim iki tam gün sürmektedir. Genellikle cumartesi pazar günleri sabah dokuz on sekiz saatleri arasında grubun isteğine göre hafta içi de düzenlenebilmektedir. Bu eğitimde mide kelepçe yöntemi, hayat yolu ve analiz teknikleri uygulamalı bir şekilde anlatılmaktadır. Gelen eğitimciler üzerinde uygulama ve pratik yapma imkanı olacak. Uygulama eğitiminde katılımcılar istedikleri takdirde hocadan gönüllü seans alabilirler. Kendileri üzerinde yapılan seanstan şifalanırken diğer katılımcılar da seansın nasıl yapıldığını izleme ve öğrenme imkanlarına sahip oluyorlar. Eğitiminizi online aldığınız takdirde online ileri düzey hipnoz uzmanı yetkisine sahip oluyorsunuz. Eğitiminizi uygulamalı olarak aldıysanız ya da online alıp sonradan uygulama eğitimi katıldığın takdirde uygulamalı ileri düzey hipnoz uzmanı yetkisine sahip oluyorsun.